Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bugünkü konumuz alçak geçirgen filtreler. Low Pass Filters diye geçer İngilizce'de. Alçak geçirgen filtreler en çok kısa dalga telsizlerinde kullanılır. Neden kullanılır? Size onu anlatmaya çalışacağım. Yaesu, Kenwood, Icom gibi firmaların alçak geçirgen filtreleri vardır. Bugünkü QRM Eliminator diye satılan parçalarda aslında birer bir filtre ve biraz da kuvvetlendirici eklenmiş hali. Ama onlar elektrikle çalışan cinsi. Bunlar da benim bahsedeceklerim gene belli frekansı alıp belli frekansı almayan, yani sizin istediğiniz frekansı aldığı için diğer frekanslara sağır olan, bir yerde çok duyarlı, öteki tarafta. Bu bize antende kazanç sağlar ve daha net haberleşme sağlar. Peki bunlar neden kullanıldı? Her telsiz cihazının, her alıcı, verici cihazların birer harmonik distorsiyon, yani birer harmonik yapısı vardır. Yani atlamaları, birer gölgesi vardır. O gölgeleri belli bir frekanslarda, bazen bir televizyonun frekansına sarkabilir, bazen bir radyonun frekansına sarkabilir. Harmonikler çok fazlaydı eski telsiz cihazlarında. O harmonikleri kazançlı hale sokabilmek ve daha net alabilmek için alçak geçirgen filtreler satılmaya başlandı. Bunların yapısını arkada tahtada çizdim. Hep beraber izleyelim. Şimdi 1.6 ile 30 MHz arasında bir filtre devresi. Burada SO 239 çıkış var. Yani bildiğimiz anten konnektörü. Burada da bir anten konnektörü. Telsiz cihazımızı bağlıyoruz. Bu adam benim yani veya sizsiniz. Buradaki telsizci <laughs> böyle çizebildim ancak. Mikrofonu aldı, konuştu. Filtreden çıkıyor ve bunun üstünde 1.6 30 alçak geçirgen filtre yazıyor. Antenden çıkış yaptınız. Her şey güzel. Bunun yaptığı iş 1.6 ile 30 MHz arasında bütün frekansları alabilirim demek. Ama 1.6'nın altındakileri sağırım, duymuyorum. 30 MHz'in üstündekilere de sağırım. Adam yani iki frekans bandı arasında almış. Demiş burada mükemmelim diyor. Ama diğerlerini almıyorum.
Bu alıcı vericide de fark eder. Onların boyutları da öyle küçük değildir. Yani şöyle uzun bir, şöyle bir parçadır. Yani şu kadar bir parça vardır. Peki niye bu kadar büyükler? Onların içinde transistör yok ama bobin filtre yani bir filtreleme yapıyor ve daha kalın telden sarılmış bir yapıları var. O yüzden 100 watt çıkış yapacaksınız. 100 wattta yani çıkış yapmak oradan belli bir enerji kaybına da uğramasın diye daha kalın telden yapılı. Yani sarılmış bir takım şeyler var içinde. Öyle boş değil. Alçak geçirgen filtre diye ararsanız internette bulursunuz. Ben sadece neye yaradığını anlatmaya çalışıyorum. Bunlar daha küçük yapılabilirler alıcı devre için ama verici devre olduğu için basit, o zaman güç kaybına uğrayacaksınız. Anladınız mı? Bunu daha sonra siz internette bakarsınız ne olduğunu. Dediğim gibi bu bir anten, basitçe öğrenin. Bir telsiz antenine aslında bizim istediğimiz HF sinyalleri sadece gelmez. Hepsi beraber gelir. Yani uydu sinyali gelir. Uzay boşluğundaki güneş patlamalarından gelir. İşte atarcalar, kuasarlar, bilmem neler, onların sesleri yani dünyaya kadar ulaşıyor. Girer. Ondan sonra televizyon sinyali gelir. VHF, UHF gürültüsü gelir. Uzun dalganın da, orta dalganın da bu antenin üstüne yapışır. Ama şimdi bu sadece HF'de senin o telsizin onu yapar. Yani istediğini alır ama şimdi antenden gelen hepsi geldiği için bunları ayrıştırmak telsiz cihazının tamam görevidir de ne de olsa onların harmonikleri de antene atlar. Böylece net bir ses gene hani hış diye bir ses gelir ya, bazen j, o seslerde görürsünüz ki başka yayınlar da etkiliyor. Propagasyon. O aslında hem QRN hem de QRM yani bir gürültü vardır. İşte o gürültünün içinde uydu var, televizyon var, UHF var, VHF, bir de uzaydan gelenler var. Modülasyonlar var. AM çift yan bant var, FM var, pulse modülasyonu var, tek yan bant var. Bütün modülasyonlar da bu antene gelir. Ama burada peki ne yapabilirler? Yani şunu alma, bunu al diyemez anten. Bu sefer antenin önüne alçak geçirgen filtre konur. Gidersin, bütün dalgaları yok edersin. <laughs> Yani bu kendi çalıştığın frekans bandındakileri alırsın.
Diğerlerini almazsın. Böylece onları kesip atarsın ve kurtulursun. Çok şey fark eder mi? Eder. Eder. Daha net, daha güzel süzülmüş bir ses duyarsınız ve sizin telsiz cihazınız daha iyi gider. Tabii şimdiki yeni cihazlarda bu harmonikler daha artık düzgün hale getirildiği için eskisi gibi değil. Ama gene fark eder mi? Evet, fark eder. Yani alçak geçirgen filtre bu işe yarar. Eski cihazlardaki harmonikleri süzer ve daha düzgün gitme ve almada da istemediğimiz frekansları almamızı engeller. Filtreler çok farklı yerlerde kullanılır. Sadece telsizde değil. Ama benim size telsiz üzerinde en çok kullanılan yer düşük alçak geçirgen bant filtrelerdir. Ama bunun dışında bir de Morse filtreler. Mesela cihazın kendi iç filtre, o ayrı. Bu benim dediğim bant geçirgen filtre. Bu bir telsiz bandı, hani amatör bandı 1.6'dan 30'a iki frekans sayı arasındaki bölgeye bant diyoruz ya. 1.6 ile 30 MHz bandını kendimiz yani şey yapmışız. Bununla bunun arasında diyor, ben diyor arkadaş burayı almam, burayı almam, buraya alırım. Böylece onu sınırlıyor ve kazancı arttırıyor. Yani alamadığı, yani yanlış aldığı şeyleri süzerek antene, telsiz cihazına bir fayda sağlıyor. O zaman siz de gürültüyü daha az alıyorsunuz ve çıkış yaptığınız zaman telsiz dalgası karşı tarafa daha iyi, hani antenlerden bahsediyorduk ya, daha iyi süzülmüş olan bir telsiz dalgası uzaklara daha iyi iletilebiliyor. Buna yarıyor diyeceğim. Şimdi 1.6 ile 30 arası dedik ve bu uydu yayınları veya diğer yayınları almıyor dedik. Benim size filtreler hakkında söyleyeceğim budur. Genelde kısa dalgada kullanılır ama farklı bantlarda, farklı amaçlarla da kullanılır. Yani böyle, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.